Sonam Goyal. Bu Şiv'in nişanlısının adı. Yani Şiv'in nişanlısı Nityam'la mı evleniyor? Ama...
Hey! Müdür bey!
Aa, evet.
Neredesin? Nereye kayboldun? Odalar çok kötü kokuyor. Fare mi öldü yoksa? Gidip odalara parfüm falan sıkın. Bu Dalmiyaların düğünü standardımıza uygun olmalı, anladınız mı?
Aa, evet.
Beceriksiz.
Tabii halledeceğim. Hayır, yok. Hey! Şiv'in nişanlısının bu zenginlerle işi yoktur. Uccan'da Sonam adında çok kişi vardır. Kesin bu kız başka biri olmalı. Hah. Aa, bitki çayını unuttuk.
Ah.
Bak, sen ve Bay Nityam düğün bitip arabayla bizlere veda edene kadar bu yıldız haritası sorunu beni öldürmeye devam edecek.
Sakin ol yenge. Korkanlar her zaman kaybeder.
Öyle mi? Savi ve Bay Nityam'ın arası düzelmediği sürece bu korku asla bitmeyecek.
Of yenge. Hadi tak şunları ve sonra bak bakalım ben orada ne görüyorum. Savi ve Nityam birbirlerine yaklaştıkça sanki bir güç onları uzaklaştırıyor gibi ve görmüyor musun? Görüntü olarak bile yakışmıyorlar. Sen keyfine bak. Gözlükleri tak.
Savi'nin yıldız haritası milyonda bir kişide görülür. Onun haritasıyla ancak onun kaderinde olan kişiler eşleşir ve böyle birini bulmak neredeyse imkansızdır.
Lütfen Savi'nin adını silin ve Sonam Goyal yapın.
Ablamın yine nesi var böyle?
Pş! Hemu.
Hı.
Onlar istedikleri kadar tören yapsın. Ama ben sonunda şaşkın yüzlerini göreceğim. Gün o zaman başlayacak.
Dimpi tatlım, yalan söylersem Sonam ve Shivam'ın flash belleği hemen burada yansın. Bak günün sonunda burada bir bomba patlayacak. Bum. <laughs>
Cehennemdeyim yenge. Sanki ben bir odun parçasıyım ve her an ateşe verilecekmişim gibi.
Üzülme. Ben buradayım, halledeceğim.
Yenge, umarım dediğin gibi bir yol bulursun. Yıldız haritamı Savi'ninkiyle değiştirebilirim. Ama kısmetimizi değil. Pş.
Doğum tarihlerini ve yıldız haritalarını yüksek sesle okuyacağız.
Sonam'ın evlilik hayalleri umarım kabusa dönüşmez. Bu gerçekleşmeden bir şey yapmalıyım.
Ra Ra Ratna.
A, Bayan Ratna?
Duman, duman. duman, duman.
Astım krizine girdi, ilacı getir.
Aa, yok artık, bu devirde hala astım hastası mı kalmış?
Bir dakika, biraz hava, hava, temiz hava.
Peder, törene on dakika ara verebilir miyiz lütfen?
Eğer hava alması gerekiyorsa on dakika ara verebiliriz. Hemen geri gelin, töreninizi bitirelim.
E, ta, tabii tabii.
Aa, siz bekleyin, ben giderim.
Hadi, hadi yürü. Ha, peki, e, tamam.
E, tamam, tamam gel anlamıyorum.
Dimpi canım, neden şüpheli şüpheli bakıyorsun? Yoksa sen bu astım krizini numara falan mı sanıyorsun?
Eğer biri numara yapacak olursa kokusunu alırım. Yakında bunu öğreneceğiz. Neyse hadi.
Yenge ne oldu?
on dakika, on dakika sonra geçecek. Acilen bu töreni iptal etmeye çalış.
Yenge, ortadaki ateş bizim için kurtuluş olacak.
Ha? Ha? Yani?
Yani o ateşin içine yıldız haritalarını kazayla çarpıp düşüreceğiz.
Yıldız haritası yanar Sonam. O yıldız haritası yanacak Sonam.
Evet.
Nutan?
Evet.
Sonam ve Ratna nerede? Aslında Ratna'nın sağlığı konusunda endişeleniyorum.
İkisi birliktedir.
Tamam.
Ratna ne zaman kötüleşse Sonam gerçekten yengesiyle çok iyi ilgileniyor.
Evet, bu çok iyi bir şey.
Temiz hava alalım yenge. Nefes alamıyorsun.
Ha ha. Ha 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 ha.
Vedika teyze, e, <laughs> Bay Dalmia yüzünden personelin yarısı iş bıraktı. Bunu iç lütfen hadi.
Nutan, ne soracağım? Sen kızlara ne tür bir sihir yaptın? Büyüğü yengesine bakıyor. Bu küçük olan da bana bakıyor. Beni iyileştirmek için uğraşıyor. Bak.
Öyle mi? Ben de sana soracaktım. Biliyor musun? Nityam Brijesh için özel bir çay söylemeye gitti.
<laughs> Konu özel çaylar olunca Nityam'ın üstüne yok.
Saviye abla bak, muhteşem bir video çektim. İzlenme sayısı hızla artıyor.
<laughs> Çok tatlı. Bekle bekle bekle. Geri al.
Aa, e, bekle.
Hey, ne oldu?
Ne?
Ateş.
Ateş?
E, evet, senin ve ablamın yıldız haritası yandı.
Yıldız haritası.
Bay Dalmia durun.
Bu çok önemli. Her şey eksiksiz olacak. Geleneklerimize uygun olması gerek. Bu yüzden bu kağıda o kadar önem veriyorum.
Bay Dalmia!
Bu Savi'nin sesi.
Çabuk ol!
Vedika teyze, hey, yıldız haritaları ateşe düşmüş, yanıyorlar.
Ne?
Hadi hadi gidelim.
Bittu.
Ah! Tanrım!
İyi misin?
Evet, ben iyiyim anne.
Of! Kardeşinin zamanlaması harika. Değil mi? Ah, yani ne zaman Nityam'ın başı derde falan girse, kardeşin nasılsa hep o an yanında oluyor. Bu çok garip değil mi? Yani ilk fırtınalı gece ve şimdi de bu. <laughs>
Doğru söylüyorsun. Teşekkür ederim. Bugün Nityam'ın hayatını kurtararak bana büyük bir iyilik yaptın.
Bazı iyiliklerin karşılığı olmaz. Saavi, bugün sana borçlandım. Bu borcu asla ödeyemeyeceğim. Bugün Nityam'ı kurtarmakla kalmadın. Beni de kurtardın. Nityam benim her şeyim. Ve kendini kanıtladın. Ailen için bütün her şeyi yapabilirsin. Teşekkür ederim.
Ne iyiliği teyzeciğim. Aşk olsun. Benim yerimde kim olsa bunu yapardı zaten.
Bu arada Vedika, bu senin de hatan. Yıldız haritası için ortalığı birbirine kattın. Yandığını duyunca üzülmene dayanamadı, koşup geldi. Hiç düşünmeden kurtarmak için ateşe atladı. Senin hapşırmana bile dayanamıyor. Yanmış haritaları görünce ne tepki verecektin? Bir an bile üzülmene razı değil.
Anne, doğru söylüyorsun. Bittu, affet beni.
Anne, babaannem bazen film yazmayı seviyor.
Evet, çünkü yıldız haritalarının nasıl yandığını herkes merak ediyor.
Peder, tamamen yanmış mı?
<laughs> Tamamen mi yanmış? <laughs> Bu nasıl olur? <laughs>
Anne.
Ha?
Affet beni anne. Ben yıldız haritasını kurtaramadım maalesef.
Sorun değil. Saavi seni kurtardı. Bu benim için yeterli ve kimse senden değerli değil. Neyse, herkes hazırlansın. Birazdan fotoğraf çekimine başlayacağız. Gelin ve damat değil. Herkes fotoğraf çekilecek. Bu yüzden harika görünmeliyiz.
Vedika yenge, ben zaten mükemmelim. Daha ne kadar mükemmel görünebilirim ki? <laughs>
Vedika'nın oyunculuğunu gördün değil mi?
Evet, çok yapmacık. Bunu biliyoruz. Haritanın yanması çok ciddi mesele.
Yıldız haritası yandı.
Ve yakalanma korkusu da küle döndü.
Yaşasın. <laughs>
<laughs>
Şivam'ı da hapse gönderdik.
Ve adın iki gün içinde Bayan Sonam Nityam Dalmia olacak.
Sonra Nityam Dalmia olacak.
Evet.
<laughs> Yenge dinle.
<laughs> Ha?
Nityam Savi'den öyle nefret ediyor ki Savi'nin etrafında olmasına bir dakika bile katlanamıyor. Yani onların yıldızlarının barışması mümkün bile değil.
Artık bunları düşünme. Kendine odaklan. Uccan kraliçesi olmak istemiyor musun?
Bir poz vereyim.
Hı hı.
Kahraman gibi.
Aa, aferin. Günlerdir bu harita sorunu yüzünden sürekli yüzünde korku ve stres ifadesi vardı. Biliyor musun? Senin ve Nityam'ın düzgün bir fotoğrafı yok.
Ne? Sen ciddi misin?
Hı.
O zaman çekimleri bekle yenge. Tüm kameralar sadece ve sadece bizi çekecek. Bay ve Bayan Nityam Dalmia'nın mükemmel fotoğrafları herkesi kıskandıracak. Ve Nityam'a en çok benim yakıştığımı görecekler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.